Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa oynayacağız ve tabii ki yanımda the ekip var. Ekip Lojistik. Beyler hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bu, hoş bu, hoş bu ne lan? <laughs> şanslı çıldırdı. Şanslı da size hoş <laughs> geldin diyor arkadaşlar. <laughs> ya yalnız tam zamanındaydı ya. Beyler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız ya? Nasıl gidiyor? Sağ ol abi. Sen nasılsın? İyi misin İyidir ya. Ne olsun? Arkadaşlar bugün manyak, dehşet ötesi, harikulade bir Honda moduyla olaya gireceğiz. Böyle farklı bir haritadayız. Çok güzel bir harita. Kesinlikle birazdan göreceksiniz. O zaman ufaktan biz gazlamaya başlayalım beyler. Hadi abi. Hadi tamam, bakalım. Aynen abi. Devam edelim. Abi yapıştırıyorum o zaman. Hadi bakalım. Aracın sesi, kendisi, süspansiyonu ve sana denk gelen rengi şahane abi. Çok şanslısın. Mükemmel abi. Kesinlikle. Arkadaşlar bu arada modun yapımcısı ekip lojistik. Yanlış olması yani. Sıkıntı yok. Beyler harikulade olmuş ya. Harika. süper görünüyor. Ve biz de süper bir haritada arkadaşlar. Biraz böyle ufaktan şekil şükül hareketler yapacağız. Atakan Reis, Hüseyin Reis hepsi önde. Zorba ne haber koçum? Kazaların mı? Alırım tamponu. Vay. Arkadaşlar, süper bir olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Aman. Hop! ormanı. Da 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 da. Da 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 da. Aman aman. Abi, abi son anda. Neyse, sıkıntı <laughs> sıkı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam beyler. Abi, lastikleri ısıtıyor beyler. Ayakları beyler. Aynen aynen, lastik istiyoruz ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Oo, oh, oh, abe. Yani, abi süpersin Selim abi. Çok deli geçerim Direci oradan. Çok abi, deli geçerim. Bastı. Yavaş abi. <laughs> aynen. O Yavaş bir dakika an. burası da sıkıntı. Burası da, <laughs> sıkıntı. burası da sıkıntı. Burası <laughs> da Tamam neyse. <Tamam>. Problem yok. <laughs> evet arkadaşlar bugün çarpışan arabalar oynuyoruz. <laughs> abi süper ya. Harita yalnız efsane beyler. Öyle abi yani görsel olarak çok güzel bir görünüşü var. Aynen. Aynen. Mükemmel görünüyor. Bu arada Emre'cim, sen güzel bir sürpriz vereceksin arkadaşlar anladığım kadarıyla. <laughs> evet abi. E, arkadaşlar Asutta Korsa'da çok yakında otobüs konvoyu geliyor. E, otobüsü modluyoruz, bitmek üzere. Süper Aynen. olacak, şahane olacak. Çok heyecanla biz de bekliyoruz bitmesini. E, çalışmalar devam ediyor. Abi harika olacak ya. Aynen. Bir sonraki bölümde arkadaşlar otobüsle direkt konvoy yapacağız. Muhteşem olacak. Yani zaten bu adamlar bu işi biliyorlar. Şu an modlardan gördüğünüz kadarıyla. Sağ abi. Yani süper. Otobüs modununda harikulade olacağına eminim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar otobüsle ekip lojistikle birlikte konvoy yapacağız. Bu arada ekip lojistiği halen tanımayan arkadaşlar varsa aramızda sağ üstteki karttan mutlaka Emre Bozkurt kanalını takip etsin. Bu adamlar süper iş yapıyorlar abi. Kesinlikle. Sağ ol abi. Ve bizi de çok sevdiler aslında Emre. Evet abi. Yani çok ee, güzel bir birliktelik oldu arkadaşlar e, ee, bayağı da beğendiniz. Böyle simülasyon damarlarınızı hoplatmaya geldik. Çok güzel şeyler yapacağız. Bundan sonra birlikteyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hop. Niş. Hayırdır? <gülüyor> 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 o nasıl geliyor hemen var ya sen geçtin. <gülüyor> evet, <gülüyor> Aynen. Evet. Evet. Hop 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 hop. Tamam. Ekstra turbo var senin madem. Abi, abi ekstra bak. bana abi, özel arkadaşlar. En güzel yere ya. Evet, Vitek burası abi, abi burası şey. süper ya. Ben sağda sizin videoda soldaki, da görmüştüm burayı. Evet abi. Sağda ve soldaki su birikintileri bile geçtiğin zaman aracı etkiliyor abi. Etkileşim var. Aynen öyle. Aynen öyle. Assetto Corsa arkadaşlar harbiden sürüş bakımından çok zor bir oyun normalde. Yani araç ya zor değil gerçekçi diyelim. Evet, yani gerçekçi. E, diğer araç simülasyonlarına göre arkadaşlar bayağı gerçekçi. O yüzden e, adamlar ip gibi gidiyorlar görüyorsunuz. Yani hiç sıkıntı yok. Biz ufakta böyle şey yapıyoruz ama. Konvoy bizim işimiz abi. Aynen öyle abi. Kesinlikle öyle. Harbiden öyle ama. Sizin işiniz abi. <laughs> abi ha. bu oyunu 5 saat oynuyoruz sıkılmıyoruz. Ya abi sıkılacak gibi değil ki. Şuna baksana ya muhteşem ya. Yani özellikle böyle konvoy falan yapmak harika gidiyor. Emre Bey yanlıyorsunuz. Biraz oluyor <laughs> ne abi yapıyorsunuz aslında. Emre Bey? <laughs> alın bunu alın bunu dışarı alın. <laughs> Abi çok iyi ya. Yalnız buralar muhteşemmiş. Evet biri taklaya geldi. Tekeri suya kaptırmış abi o. Değil mi? İki tekeri Atakan önden çekiş bu yanlayabilecek anlayabilecek misin? Abi bana arkadan yetiş verin ya. Bunun Değil oldu mi? Yani. Evet şu an yabancı hissediyorum kendimi. Birazdan A yapıştıracağımız bir yer var abi. Şu 1-2 virajı daha geçelim. Oraya Hı -hı. geleceğiz abi. Vite açarız o zaman bahtlara bahtlara. Abi çok güzel arkadaşlar aynen Emre'nin dediği gibi haritada çok güzel bir yer var. Orada direkt yapıştırma yeri yani. Herhalde bir 260'ı görürüz gibi geliyor ona. 200 kesin de abi 60'ını pek değil. <laughs> <laughs> 60'ı sende kalsın diyorsun ha. Evet, Geldik e abi. Evet. Kaç <laughs> abi kestir işi hadi beyler kapışıyoruz herkes bassın herkes bassın abi. Herkes Abi çok deli olaya gireceğim. Çok deli olaya gireceğim. Abi. Çok abi, deli olaya gireceğim. De abi. Abi. abi aracı aracı o Atakar Reis yol verelim kardeş. Sıkıntı yok. Alevayı, ki abi. <laughs> abi hakikaten <laughs> turba takmışsınız o arabaya. <laughs> Harbiden çok iyi kullanıyor. Evet. Arkadaşlar şu an yavaşlayalım abi. Aynen yavaşlayalım. Arabanın kontrolünü kaybediyorum beyler biliyor musunuz? Yani şey... Ama herhalde hızlanınca rüzgarın etkisi de olabilir oyunda tam bilmiyorum ama. Aynen aynen yani baya baya böyle bir şey oluyor yani sanki havada uçuyormuşum gibi geliyor ona. Yani gerçekte olduğu gibi. Hop! Abi adam basıyor ya. Yalnız mod harika beyler ya. Sağ ol abi. Mod harika arkadaşlar. Süper olmuş. Vallahi iyi gazladık abi ya. Gerildim şöyle. Çok deli gazları sıkıntı yok. Hoppa. Allah Allah. Oh, oh. Abi bak evet son anda kurtardım. Abi seni takdir ediyorum. Ben yetişirken zorlamıyorum sana. <laughs> ciddi tüm samimiyetimle söylüyorum. Abi ciddi misiniz ya? Oğlum Ciddiyim bak sakın. Abi? Adam taklaya geldi. Oh. Abi, ben ya, ben tamponda evet. toz vardı <laughs> e, Atakan Onu kardeş. Al, evet, sağ ol abi. <laughs> <laughs> bezle geçti abi. Elimde o bezle gidiyordu. abi valla ben, <laughs> artıyor, <saçma> <laughs> abi, vallahi ben e, şöyle bir 5-6 bölüm oynadıktan sonra biraz kapacağım gibi görünüyor beyler. Evet abi zaten kaptın sayılır yani neredeyse. <laughs> Arkadaşlar çok zevkli ya. Beyler şu anda Selim abi ekibe fark attı. <gülüyor> <gülüyor> abi <gülüyor> yani. Adam abi dur ya. adamları gaza getirme gözünü seveyim ya. <laughs> Ondan sonra <laughs> taklaya getirecekler beni burada. Arkadaşlar şuradan döneceğim. Şuradan döneceğim. Şuradan döneceğim. Tansiyonu kestin mi az önce abi şöyle bir aşağıya? Aynen. Ineyim. Nasıl yaylandı araç? Aynen. Abi çok güzel yaylanıyor ya. Yani... Ya bu... Bu dinamikler harika ya. Harbiden harika yani Evet abi. Ya mod da çok güzel olmuş ya Emre'cim. Vallahi ellerinize sağlık sağ ya. Çok teşekkür ederiz abi. Muhteşem görünüyor. Selvan tek başına gidiyor. Değil Abi geçemiyorum ki abi. geçemiyorum ya. Benim abi madar etti bizi ya. <gülüyor> <Cizim> <gülüyor> estağfurullah yani. kardeşim ya. Olur mu öyle şey? <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> bakmayın siz bunlara. Yol veriyorlar bana. <laughs> abi yok, yok, yolda 20 yani. ah! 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 taklaya abi, geleceğiz. Pazar <laughs> abi çekemedi bilerek vurdu. Taklaya... <laughs> <laughs> ya Emre Bey ne yapıyorsunuz siz? Gel <laughs> gel abi yanındayım. Abi tamam tamam tamam. Oğlum gaza bas. abi. Tamam. abi. Sağ ol. Tamam sıkıntı, abi. sıkıntı, abi. sıkıntı <laughs> yok. Aynen şöyle sağ yola sağ çıkalım abi. abi ufaktan. Bu arada sağ tünel abi. var galiba değil mi karşıda? Evet tünel var evet, abi. abi. Abi tünellerle ilgili çok iyi anılarım yok. Ya biraz böyle bende klostrofobi var beyler. Tünele girdiğim zaman abi. böyle kapalı mekan falan geriliyorum yani. Tavana, tavana önce geçelim abi e, tünelde tavana bak pek etkilenmiyor. Aynen aynen abi bakalım. Ve tüneldeyken aracın sesi de çok güzel. Aynen şu an giriyoruz arkadaşlar bakın. Dışarıdan dinleyebilirsin abi bu arada teken. Abi süper ya. Testler çok güzel. Aynen şu an duyuyorum de zaten. Çok hızlanınca da kontrol de kayboluyor. Aynen ya. Abi ben şöyle makasa girerim ama burası biraz sıkıntı. Aa, oh, aa, ah, ah, la, ah, la, ah, sıkın, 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 sıkın. Evet. Abi en berbat dönüş burasıydı değil mi? Evet, <laughs> ayağa kalktım. Abi şöyle dönüyorum, şöyle dönüyorum. Çok güzel abi, evet. Tamam, şöyle arkadaşlar. Heh, tamam, okey. Beyler yapıştıralım. Herhalde siz hiç kaza yapmadınız abi bu kadar. Yok abi, yapmıyorum. <laughs> <laughs> arkadaşlar yani taklidiyle oyun oynamanın zararları. Oo makata oh, oh, oh. gel. <laughs> takliye geldim. Takliye geldim. Abi gözünü seveyim bayağı bir. Ya burası bayağı sıkıntıymış ama ya. Az kaldı çıkıyoruz abi tıralde. Aynen harbiden sıkıntıymış arkadaşlar. Çok Şöyle bir ara geri, geri gaz verdim gidiyorum. abi. Şöyle bir gireceğim abi. Eksozundan hale bakıyorsun abi. Abi süper ya. Ya mod harika zaten. Ya bu sesler mesler muhteşem ya. Yani. Oh, evet çok güzel. Oo Atakan Reis çok deli bir çıkış yaptınız. Bekliyorum abi. Da... <laughs> biraz gelecektim de kapandı. Aynen biraz sıkıntı burası. Vay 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 vay. Asfalt da tırtıklı burada ha. Hmm, aynen. Aslında tırtıklı olması daha iyi. Çok fazla kaymaz. <laughs> evet aynen. abi. Onu şey için yapıyor diyorlar abi. Bilgin var mı? Kimisi sürücülerin uykusu geçsin diye, kimisi işte hani buzlanma olmasın diye falan diyor ama. Abi, abi genelde, genelde var, buzlanma olmasın diye ben düşünüyorum ama tabii ki şey de olabilir. Senin dediğin de mantıklı ama. Çünkü evet, uzun yolda söyleyeyim. saatler saatleri kovalıyor. Yani Aynen. O biraz kendine getiriyor insanı. Evet abi. Bir de abi virajlara e, virajlarda yapılanlar, o tıklı virajlara yapılanlar arabaya daha rahat girmesini Aynen sağlıyor. Aynen Yolu yani. Yolu da daha geliyor. Selim abi <güler> <ilk> şuna <güler> Aynen. şuna giriyor. Hoppa! Alırım anahtarınızı. <güler> <güler> çok iyi be, çok iyi ya. Hop, hop evet arkadaşlar hop. Selim abi bir tek açıyor. Allah kurtarsın. Oh, Aman. Oh, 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 Oha! Oha! Allah. Allah. Her, Allah. her gün <güler> <güler> Arkadaşlar çok <laughs> fena. Sağlam. Bu yolu da takla git. olur mu lütfen? <laughs> çok iyi ya. Arkadaşlar şu an tarihin en taklalı ekip lojistik videosunu izliyorsunuz. Ya yani göremezsiniz başka yerde. Başka yerde göremezsiniz bunu. Selim <laughs> abi gittin mi? Arkada mı kaldın? Yok yok geliyorum Hayır, abi. Tamam, geliyorum. Ha, devam tabii, edin. Tamam abi. Devam, devam. Bu arada Discord'dan biri beni arıyor galiba. <laughs> Neyse bakamayacağım şu an. <laughs> Kesin Sinan arıyordur. Sinan işim var kardeşim. Kusura bakma ya. <laughs> Adam makas atıyor. Aynen. Oo. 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 Bak bu iyiydi. <laughs> bu iyiydi. Bu iyiydi abi. Bu iyiydi. Bu iyiydi. Bayağı iyiydi. Ben Zorba'ya yaklaşmaktan tırsıyorum yalnız ha. <laughs> Arkadaşlar 2 <iki lira> beni <laughs> uçuruyor. Ya açıkçası e, biz videodan önce oynadık tamam. yani bu haritayı. Zorba iki kez takla attırdı abi bana. Öyle diyeyim ben o yüzden tırsıyorum adama yaklaşırken. <laughs> hop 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 abi hop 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 Neyse kapı parasını <laughs> öderim ya. Dur bak. <gülüyor> <gülüyor> Adamın Son kapıyı götürdük. Abi. Aynen ya. Abi bizim Ahmet Usta da yaptırır sıkıntı yok. Aynen Ahmet Usta'nın bayağı 2 yıllık işi var galiba abi geçenki kazadan sonra. <laughs> bizim Ahmet Usta getirin yeter ki diyor. Sıkıntı yok yani. Ahmet Usta 3. plazayı dikecek yani bizim sayemizde. <laughs> Adama deli para kazandıracağız. <laughs> abi dikiz aynasında araçlar çok Sinirli görünüyor değil mi böyle? Aynen aynen, muhteşem görünüyor adam bak selektörü çakıyor abi <laughs> adam selektörü çakıyor abi muhteşem ya muhteşem bazı arkadaşlar bana şey demişler e, abi biraz da dışarıdan kullan falan diye ama e, arkadaşlar o konuda ben Emre ile aynı kafadayım yani kokpitten kullanmak çok daha gerçekçi oluyor. Evet abi. Ee, çok daha iyi oluyor. Ancak bu bölümde aynaları falan açtık. Yani dışarıyı falan tam anlamıyla görebileceksiniz. Emre'cim geç kardeşim. Sağ ol abi. <laughs> Eyvallah. Atakan diri... Ooo. Ooo. Oo. Adam bakarsan... Oo, da abi çok ediyorum. iyi. Çok iyi. Adama bakar <laughs> mısın ya? <laughs> abi muhteşemdi yalnız biliyor musun? Ha. Evet abi harika. Kadar kadar abi. abi. Abi çok iyiydi ya. Action. Bir ara gerçek yaşamda da yapalım ya ama. <laughs> abi onu şey yapmıyoruz. <laughs> trafiğe kapalı bir alanda. E tabi trafiğe kapalı. Mesela şey de olabilir. Ee, İstanbul Park'ta olabilir mesela. İstanbul Park. Evet oraya girilebiliyormuş galiba değil mi abi? Tabi tabi girilebiliyor abi. Girilebiliyor. Hatta e, benim mesela Arkadaşlar var bu araba inceleyen kanallar var otopark.com belki evet, bilirsiniz. Evet, ee, Onlar da çok yakın tanıdığım benim aslında Sinanlar, evet. Antlar çok severim kendilerine. Ee, aslında onlara bir söyleyip bir ara ekipçe buluşup yani tabii böyle <gülüyor> uçmadan. <gülüyor> <laughs> ee, bir şeyler şey yapabiliriz orada. beyler. Olabilir abi, abi. neden ben Vallahi, Vallahi ciddiyim uyar. bakın. Yani laf olsun diye demiyorum. Ciddi ciddi böyle ekipçe buluşup orada abi. Araçlar da var. İstediğim bir şey yani. <laughs> Arkadaşlar geliriz abi direkt. Bizim isteyip de yapamadığımızı galiba sen yaptıracaksın bize abi. <laughs> abi kesinlikle. O zaman e, ben en kısa zamanda ayarlıyorum beyler ona göre. Olur abi. abi. Bana uyar. Çok güzel olur. Araçlar da var orada hatta şey yapabiliyorsunuz yani kapışma falan olabiliyor. Çok alırım abi. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız orada böyle taklaya gelirsek sıratı büyük abi. Abis, yok, e, gerçek yaşamda baya dikkatli olacağımıza emin olabilirsin yani. Ya. <laughs> Araçlar kendi böyle... araçlarımız olacağı için. <laughs> böyle risklere girmeye gerek yani. E yok yok ama güzel bir etkinlik olabilir bence. Yapalım abi bunu. Valla yapalım ya. Olur abi, Ciddiyim olsun. yani. Yine önündesin abi öyle Abi. Kendisi, <laughs> Arada ben sizi lafa tuttum. Çaktırmadan <laughs> geçtim yani. Ama yetişemiyorum. Abi şu aradan. Ah lan çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Aman. <laughs> aman. Aman Atakan aman, bana aman. mı çarptın bariyeri mi? So, aldım. Bariyere al. Hop. mi? Emre'cim Abi orası bayağı sıkıntı. Teşekkür ederim. Sana çarpar mı? Bak taş olur. Eyvallah. Yok acaba ben mi kazaya sebebiyet verdim diyecektim de. Vermemişim demek ki Şanslı da öyle diyor. <laughs> hop, hop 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 Lan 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 lan. Abi. Tak, bugün ya. bayağı piknik yaptık ya. Aynen evet. ya bugün bugün bayağı piknik yaptık. Haritanın yapım aşamasındaki yerler oralar. Yanlış anlamda. Onları göstermeyelim. <Değil mi? Onları da gösterelim arkadaşlar. Çimen dokuları gayet güzel görünüyor. Evet. Hemen <laughs> çevir kazı almasın abi. Hoppa. Ha burası bayağı keskinmiş. Öyle abi. Senin aracın dinamikleri süper oldu. Dönerken böyle aracın çok tatlı yattı abi. Değil mi? Ya araçlar çok fena yatıyor zaten dönüşte arkadaşlar. Bakın karşıda görüyorsunuz. Evet. Ve onu hissediyorsun abi. Öyle uh -huh. de bir durum var yani. Virajlarda ya. da önde böyle birkaç tane araba dönüyor ya abi, çok tatlı bir görüntü alıyoruz biz Aynen aynen. <laughs> abi, abi süper ya. ya. Süper ya. Bakalım. Evet şöyle güzel bir dönüş alacağım. Çok tatlı. Bu arada önden çekiş. Evet abi. Bayağı fark ediyor ya. Yani Şahin'e göre, şey Tofaş'a göre bayağı fark ediyor. Evet, evet. Doğru. Aynen. Ben yavaş. Abi sağ ol Allah. Eyvallah kardeş, görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar dağ dokuları da bayağı güzel. <laughs> <laughs> Araba güzel taklatıyor. Bayağı güzel. Abi beni şeye attı, piste ya, attı. Aynen Geçelim. Geldik abi. Abi şöyle bir de tersten gidelim mi biraz? Şöyle 2-3 dakika bir en azından tamam oraları abi. da gösterelim. Olur abi. Şöyle tersten bir gidelim bakalım arkadaşlar. Ha buralar daha çok böyle ormanlık alan galiba. Buraların görselleri de daha güzel abi. Aynen buraları da. Biraz. Aynen arkadaşlar buraları da görsünler en azından. Arkadaşlar bundan böyle ekip lojistikle birlikteyiz. Yani çok güzel oldu. Çok da beğendiniz zaten. Simülasyon damarınıza Harbi'den basmaya geldik. Çok güzel içerikler çıkaracağız. Bir sonraki abi bölümde dönüşme. Aynen. Aynen görüyorum. Oha burası bayağı dönüşmüş <laughs> lan doğru. Bayağı bir dönüşmüş abi ha. ha aynen aynen. <laughs> abi yoksa ben Cumburlop gidecektim ya. <gülüyor> doğru. <gülüyor> Bildiğin o ya orası. Evet abi. Aynen. sıkıntı. Arkadaşlar dediğim gibi ekip lojistikle birlikte çok güzel modlar, çok Gel güzel şey, oyunumuşlar şey gelecek. Olacak, <laughs> takliye <Evet>, geldi. <laughs> <abi. gülüyor> Bir sonraki bölümlerde daha heyecanlı olacağız abi. Tabii tabii. Sonraki bölümlerde arkadaşlar farklı farklı olaya giriyoruz. Otobüs moduyla devam edeceğiz. ETS evet, oynanış videolarımız gelecek. Dediğim gibi ekip lojistiği mutlaka takip ediyorsunuz. Sağ üst tarafta kartı var. Ben yorum kısmına da kanallarının linkini atacağım. Bu adamları Aynen. takip edin abi. Her video söyleyeceğim bunu yani. Tamam, abi. Her video söyleyeceğim çünkü Kesinlikle takip edilmesi gereken Ender kanallardan, Nadir kanallardan. Youtube'da zaten Emre Bozkurt yazarsanız direkt kanala gidersiniz. Çok güzel içerikleri var. Ee, biz de güzel bir böyle e, dostluk ortamı oluşturduk. Zaten çok öncesinden tanışıyoruz ama video çekmek daha yeni yeni nasip oldu. Bundan sonra devam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aynen abi. Abi buralarda yalnız bayağı sıkıntıymış ya. Antalya virajlarına benziyor, benziyor biraz daha abi. Benziyor. Aynen aynen, değil mi? <laughs> çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Harika. Oh. Aman abi. Aman aman. Abi, arkadaşlar aracı kontrol etmek harbiden zor. Çok zor yani. Korkma sakin ol. Hoppa şöyle geçeceğim abi. Şöyle geçeceğim. <laughs> ben seni Selim abi sandım. Valla. Aman abi. Aman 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 aman. Abi. Aaa tak geldim. Aman, aman aman. aman. Beyler. <laughs> Meksika dalgası gibi trafik. Belki de <gülüyor> <gülüyor> trafik sıkıştı. Trafik sıkıştı burada. Şöyle bir dönelim bakalım. Biz haritanın bu arada kaçta kaçın oynadık beyler? Yani ilk kaza yapana kadar ne kadar gitti? 3'te 2'si. abi. 2'si hmm, falan Baya baya bitirmişiz. Baya yani. bitirmişiz. Evet abi. Tabii evet. Abi. Ee, o zaman arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Biz böyle yanlamaya abi. gazlamaya devam edeceğiz. Farklı modlarla geleceğiz arkadaşlar karşınıza. Bir sonraki mod Emre'nin de sürprizini verdiği gibi şey olacak. Otobüs modu olacak. Otobüslerle konvoy yapacağız. O daha da dehşet olabilir. Yani evet, güzel abi. böyle Yanlama falan olmayacak belki ama böyle ciddi ciddi otobüs konvoyunu göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Emre Bozkurt ekip lojistik sağ üst tarafta kartı var kanallarını mutlaka takip edin yorum kısmına da linkini bırakacağım. Ee, bu tarz içeriklerin gelmesini daha çok istiyorsanız arkadaşlar da videoyu beğenebilirsiniz. Evet şimdilik bizden bu kadar umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hoşçakalın oyunsuz kalmayın.